Evet, ilkeler bölümünden devam. Eşit muamele ilkesinde kalmıştık. En son bir önceki dersimizde hatırlarsanız yaklaşık maliyetlerden bahsetmiştik ve eşik değerler vardı. Bunları açtığı zaman süreler farklılaşmıştı. Değil mi? kırk, on dört, yirmi beş şeklinde sıralamıştık. Temel üç ihale usulü bulunduğu için buna göre bakmak gerekiyor idi. Şimdi üçüncü ilkemizdeyiz. Eşit muamele, Kamu İhale Kanunu çerçevesindeki ilkeleri konuşuyoruz. Bunlar bittikten hemen sonra Devlet İhale Kanunu'nda belirtilmiş olan özel ilkeleri de yine konuşacağız. Merak etmeyin sevgili arkadaşlar. Eşit muameleye başlayalım. Üçüncü ilkemiz, idarenin hem yaklaşım açısından hem de teklifleri değerlendirirken, dikkat edin buraya, kişilik özelliklerini, milliyetini ve benzeri, ırk olur, cinsiyet olur, artık bunu ne yaparsanız yapın, arttırın gitsin, yaşı vesaire. Bunları baz almadan yaklaşım sergilemesi, inceleme yapmasıdır. Yani herkese aslında eşit yaklaşması. E, eşit muamele ilkesi aslında anayasamızın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesinde bir uzantısıdır. Dolayısıyla uzak bir ilke değil, yani yabancı bir ilke değil, hatta çok yakın akraba ilişkileri içerisinde bulunan ilkelerden bir tanesi eşit muamele ilkesi. İki şey açısından önemliymiş. Bir, teklifleri değerlendirirken, dikkat edin buraya, hem de genel yaklaşım açısından. Yani sadece özel olarak teklif değerlendirme aşamasında değil, aslında ihalenin en başından itibaren genel şartları düzenlerken bile eşit yaklaşımla yaklaşmak durumunda. Hem bu ilkeye hem de serbest rekabet ilkesine bir istisna olarak özellikle yaklaşık maliyeti eşik değer altında kalan işler için idare yerel isteklerin teklifine ihale açabilmekte ya da onlar lehine avantajlı tarifi uygulayabilmektedir. Eşik değer altı kalan işlerde mesela diye, diyebiliyor ki örneğin bir büyükşehir belediyesi sadece bu büyükşehir belediye sınırları içerisinde e, bulunan e, işte anonim şirketlere yönelik mesela açıyor diyelim ki ihaleyi. Bakıldığında demek ki bu bakın yerel isteklere yönelik açılmış bir ihale. O zaman ayrıca bunun sadece ve sadece YİMET yani yaklaşık maliyeti eşik değer altında kalan işler için uygulandığını unutmayınız. E ne oluyor böyle bir durumda? E eşit muameleye yönelik bir istisna olabiliyor. Aykırı demiyoruz arkadaşlar. Çünkü yasal düzenleme olduğu için aykırı doğru olmaz. Yasal her düzenleme, yani genel kurala yapılmış yasal her farklı ya da ayrıksı düzenlemeye biz istisna diyoruz. İstisnanın mantığı budur. Yani aykırı olmayan ama genel çerçeveye de uymayan durumlara istisna denir. O yüzden de bu bir istisna oluyor. İki ilkeye birden, hem rekabete hem de görüldüğü gibi eşit muameleye. Güzel bir soru olabilir. Gözden kaçmayacaktır. Diğer ilkemize gelirsek gizlilik ilkesi yine ihalelerde şöyle tanımlanmış. Gizlilik, gizlilik ihalenin gizli yürütülmesi demek değil. İstisnaları da yok değil. Çünkü Cumhurbaşkanı kararıyla yürütülebiliyor. Bakın çok hoş bir soru. Yani bazı ihaleler işte gene e, aleniyet ve saydamlık ilkesinde farklı bir e, prosedür benimsenerek gizlilik içerisinde yürütülebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ihalelerin gizli yürütülmesi konusunda yetkilendirilmiş bir işlemdir veya direkt makamı sorabilir. Hangi makam bunu yapar? İşte Cumhurbaşkanlığı makamı veya Cumhurbaşkanı kararıyla bir gizlilik getirilebiliyor ihaleye. Güzel bir soru olur. O yüzden yazdım, dikkat. Şimdi biz gelelim şeye dönelim. Yani Cumhurbaşkanı kararıyla yapılacak gizli işlerin dışına dönelim. Şimdi neymiş kuralımız? İhaleler gizli yürütülmez. Çünkü kamuoyu denetim ilkesi var. Birazdan konuşacağız. Eğer diyor böyle olsaydı, yani ihaleler gizli yürütülseydi, şu istisna hariç düşünün. Haliyle aleniyet saydamlık ilkesiyle çatışırdı.
Tamam. Gizlilikten kasıt teklifçilerin tekliflerinin bir diğerine gösterilmemesidir. Yani gizlilik nedir sorusunun aslında tanımını şurada yapmışım. Neymiş? Bir teklifçinin teklif ettiği bedelin diğer teklifçilere gösterilmemesi bu durum anlamına geliyor. Zarf usulünde biz daha çok bunu görüyoruz. Yoksa açık ihale usulünde zaten gizlilik ilkesinin çok işler olduğunu göremeyiz. Bu da böyle bir ilke, aslında biraz daha özel bir ilke. Yani genel kanunun tüm şartlarına uygulanan değil, biraz daha özel muamele gören bir ilke. Gizlilik ilkesinde neleri söylediğimiz önemli vurgularımıza dikkat ederek bir aşağı geçelim ve bu daha çok K P S S alan bilgisi sınavında geçmiş senelerde sorulmuş. Yine hakimlikte benzer bir soru tipi var. Aralarında kabul edilebilir bir bağlantı olmadığı sürece işlerin ayrı ayrı ihale edilmesi ilkesi. Ne yazmışlar? İşte işlerin birlikte ihale edilmesi diye bir genel ilke var mı acaba diye sormuşlar. İşler birlikte ihale edilmiyor. Tabii bu kural ama aralarında kabul edilebilir bir hukuki bağlantı veya maddi bağlantılar varsa, işler birbiriyle entegre haldeyse o zaman beraber yapılabiliyor ama bu çok istisnai bir durum. Kural bütün işleri ayrı ayrı. Mesela bir büyükşehir belediyesi diyelim ki dört farklı ihaleye çıkacaksa bunu tek bir oturumda halledemez. Her biri için ayrı oturum düzenlemek durumunda. İlke bunu söylüyor. Bir bakalım. Mal alımı ile yapım işi konu, konu itibariyle, konut dedim, konu itibariyle farklı alanları düzenler. Yani biri mal alımı, biri de yapım işi. Yani biri veya hizmet alımı, biri yapım işi. Birinde ek hizmet binası yaptıracaksın. Birinde örneğin bir işte eğitim alacaksın. Birbirleriyle alakası yok. Bunları tek oturumda yapmanın manası yok. Devam. Dolayısıyla idarenin ihale yaparken bir işle ilgili aynı anda oturum düzenleyip farklı konulu işleri işin ehli olmayanlara bırakılması kamu yararı kavramıyla çelişir. Yani çünkü böyle bir durumda zaten ihalenin ana amacından sapacaksın. Evet, ihaleler bir özel hukuk sözleşmesidir ama idarenin içinde bulunduğu her işlem aslında bir kamu yararına götürür bizi. O yüzden de burada bir hataya düşmeniz olasıdır diyor. Bunu gözden kaçırmayalım. Hoş bir bilgi, hoş bir soru. Tamam, güzel. Ama dediğim gibi aralarında kabul edilebilir bağlantı olduğu zaman işler birlikte de ihale edilebilir. Örneğin bir iş diyelim ki örneğin mesela yine belediyeden örnek gidiyorum genelde su işleriyle uğraştığı için. İşte kanalizasyon sistemleri ile ilgili bir değişiklik yapılacaktır. Ya da hatta kanalizasyondan gitmeye gerek yok. Daha spesifikleştirelim. Direkt özel hukukla ilgili yapalım. Su sayacına yönelik sayaç alımlarına ilişkin bir ihaleye çıkacak diyelim üretici firmayla. Aynı zamanda diyelim ki o sayaçlarla uyumlu su boruları ile ilgili de bir değişiklik olacak genel sistemde. İşte o boruların yapılacağı ihalelerle işte sayaçların yapılacağı ihaleler aslında ikisi de farklı firmalarla yürütülecek işler de olsa aralarında kabul edilebilir bir bağlantı olduğu için birbirlerine entegre ve aynı oturumda yürütülme ihtimali bulunan işlerden gibi. Şimdi aşağı inelim. Diğer ilkemiz eşik değerlerin altına, altında kalmak amacıyla mal veya hizmet alımları ile yapım işleri kısımlara bölünemez. Kısım bölünemez ilkesi. Kısaca da kısımlara bölünemez diye de söylenir. Şöyle kısa bir şey var. Böyle yapar, yaparak yabancı isteklerin teklif vermesinin önüne geçilmesi, rekabet ilkesini de zedeler eğer böyle yaptığınız zaman ve idarenin yine kamu yararı amacından sapması anlamına gelir.
Yani neden? Çünkü şimdi eğer bir iş eşik değer üzerinde kalıyorsa, çünkü eşik değer işlerde biliyorsunuz yerel isteklilere yönelik bir kısıtlama yapamıyorsunuz. Artık genele yönelik yapmak durumundasınız. Eşik değeri aştığı zaman yabancılar herkes getirebilir. Orada şey yapamıyorsunuz, yani belli isteklilere vesaireye e, gömemiyorsunuz işi. En azından mesela yerel isteklilere veya belli konu alanına şey yapamıyorsunuz, gömemiyorsunuz işi. Şimdi ne oluyor o zaman? Sırf bunu yapmak için, yani bir işi yaklaşık üç dörde bölerek, kısımlara bölerek her bir bölümü yaklaşık maliyeti aşmaması için değer altında bırakıyor ve her biri için ayrı ayrı ihaleye çıkıyor ve sadece yerel isteklileri açıyor. Ama diyor sen buradan neyden? Aslında ne yapıyorsunuz burada? Usul saptırması yapıyorsunuz. Amaç unsurunda hani e, yetki saptırmasından ziyade usul saptırmasına gidiyor iş. Anlatabildim mi? Usul saptırmasından dolayı kamu yararını yine amacından sapma anlamına geliyor. Bakın böyle de bir soru gelebilir. Umarım değerlendirmeler anlaşılmıştır. Çok dikkatli dinleyin arkadaşlar dersleri, tamam? Çok dikkatli, pür dikkat dinleyin. Ne söylüyorsam ekstra notlarınız elinizdeyse yanlarına küçük küçük not alın. Bunlar mülakatlarda çok işinize yarayacak. Peki aşağı indik. Yedinci ilkemiz kamuoyu denetimi ilkesi sevgili arkadaşlar. İhale işlemlerinin baştan sona halkın denetimine açık bir zeminde yürütülmesi ve halkın da talep ederse ihale ilgili ihale ile ilgili süreçler hakkında idareden bilgi edinmesi anlamına gelir. Hatta bununla ilgili kamuoyu denetimi ilkesinin bir sonucu olarak mesela biz halktan bir birey yapılacak bir ihale ile ilgili gittim belediyeye. Ben dedim ki bu ihalenin süreci, akıbetiyle ilgili bilgi istiyorum. Orada bana belgeleri gösterirler. Fakat tabii kanun, yasa buna şu şekilde şeyler getiriyor, engeller getiriyor. Tamam, kamuoyu denetim ilkesi diye bir şey var. Her şeyi bütün çıplaklığıyla görebilir vatandaş. Gidip yerinde denetleyebilir. Ama hani belgeleri verin ben eve götüreceğim, denetleyeceğim de diyemiyor. Böyle bir harç ödemesiyle ihaleciler dışında olan normal vatandaşlar bunları ele geçiremiyor. Tamam. Ama yerinde e, görevlinin e, ne denir ona, huzurunda görevliden de bilgi alarak tüm süreci yerinde denetleyebiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir kısıtlama yapılmıyor kamuoyu denetim ilkesi çerçevesinde. Evet, sekizinci ilkemize geldik. sekizinci ilkemizde güvenilirlik ilkesi. Bu ne diyor? İhaleye fesat karıştırma, küçük isteklerin baskılanması gibi ihale suçlarının oluşmaması adına idarenin gerekli önlemleri alması anlamına gelir. Maalesef ki ihale süreçlerinde bu tip şeylerle çok karşılaşılabiliyor. Aslında eskiden daha yoğundu. Günümüzde o kadar yoğun ilerlemiyor. Çünkü biraz daha hem sosyal medya gücü olsun hem de aleniyet ilkesinin çok daha yerleşmiş olması sebebiyle de hasebiyle hukuk devleti ilkesinin aslında günümüzde daha işlerliğinin de bir karşılığıdır bu. O da çok önemli bir şey. İhaleye fesat karıştırma gibi durumlar eskilerden çok fazla olabilir ama yeni dönemlerde bu kadar fazla olmuyor. Ama yine de güvenilirlik ilkesi o kadar önemli bir ilke ki ihale süreçleri, süreçlerinde büyük isteklerin küçükleri korkutması ve ihaleden çekilmelerini sağlaması, baskı uygulamasının önüne geçecek. Kimin peki bu yükümlülük? Güvenilirlik ilkesi yükümlülüğü idare, yani idare o güvenilir ortamı sağlamak durumundadır. Çok güzel bir ilke. Tekrar söylüyorum. İhale her teklifçinin teklifini verebilmesi için uygun olan zemini hazırlamak durumundadır. Birinin diğerini korkutmasının önüne geçmek zorundadır. Fesat karıştırmayı engellemek zorundadır. Tamam. sekiz numaralı ilke çok net anlaşılabilen bir ilke olduğu için uzatmadan dokuza geçelim.
dokuz numaralı ilke aslında birazdan da, yani belki evet bu ders olmaz ama bir sonraki ders kamu ihale sürecini konuşacağız. O süreç şununla başlıyor. Ödeneği olmayan iş için ihaleye çıkılmaz ilkesi. Yani aslında bütün ihaleler öncelikle bir ödenek ay- ayarlanması sonrasında başlanıyor. Çünkü e, kamu ihale kanununa göre cepten para çıkacak demiştik ya ilk dersi hatırla. Yani bizden bir gider olacak. Bizden bir gider olacağı için, yani bir para çıkacağı için o zaman bir ödenek teminine çıkmamız gerekiyor. Buna benzeyen bir diğer usul de mal edinme usullerinde kamulaştırma var. İlerideki konularda yine konuşacağız. Ama tekrar buraya dönecek olursak ödenek yoksa o iş için ihaleye çıkamazsın kardeşim diyor. Ödeneği olmayan iş için ihaleye çıkılmaz. Unutmuyorsunuz bunu. Her kamu ihale süreci bu cümleyle başlar. Bu kamu ihale sürecinin başlangıcıdır. Al sana bir soru tipi daha aslında yakalamış olduk. Böyle bir soru da gelebilir, tamam. İhale sürecinde ilk yapılması gereken yeterli ödenek teminidir. Zira kamu ihale kanununa göre yürütülecek iş, ihale işlerinde harcama yapılacaktır. İşte harcama yapılacağı için öncelikle ödenek temini yapmak durumundasın. Tamam. Yani kimseye hayal satmaya gerek yok. Cepte para yokken işe çıkılmaz diyor. Doğru. Evet. Şimdi dokuzu da söyledik. Böylece onuncu ilkemize geldik. onuncu ilkemiz aslında kapsamı daraltılmış bir ilke. ÇED olumlu raporun alınması ilkesidir. Nedir bu ÇED ol-, e, olumlu raporun alınması ilkesi? Şudur arkadaşlar, ÇED olumlu raporu. Yani mesela bir yapım işi var. Örneğin bu yapım işi işte bir idarenin yeni bir e, hizmet e, binasının yapımına ilişkin bir iş. Bunun yapılacağı yer diyelim ki çevresinde çok fazla farklı yaşam alanlarının bulunduğu bir yer. Biraz daha hani ÇED raporunun temel mantığıyla otursun. Şimdi siz burada eğer bu binayı yaparken yapılacak olan hizmet ve içerik iş, işle, içeriğiyle ilgili çevreye ne kadar zarar verebileceğinize yönelik bir olumlu rapor almak durumundasınız. Yani zarar verilmeyeceği noktasında olumlu rapor almak durumundasınız. Bu rapor çıkmıyorsa o zaman zaten oraya herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Yani ihale süreci tıkanıyor. O yüzden ÇED olumlu raporu ilkesi, olumlu raporun alınması ilkesi yapım işlerinde uygulanıyor. Mal ve hizmet alımında ÇED olumlu raporuna gerek yok. Orada hizmet alıyorsun, mal alıyorsun. Orada bir şey yok. Ama yapım işlerinde bu rapor alınmak zorunda. Her ihale işi için gereken bir unsur değil. Açıklamalarımı burada temellendirelim. Özellikle yapım işlerine ilişkin ihalelerde çevresel etki değerlendirme raporu gerekebilir. Doğal afetlerle ilgili işler ise bundan muaf tutulmuştur. Sadece buna ilişkin bir istisna şunu söyleyebiliriz. ÇED raporunu unutmayın. Bu da ilkelerimizden biri. Şimdi on bire gelelim. Şurada bir problem olmuş, notlarınızda da görürsünüz. Orayı hemen on bir olarak düzeltin arkadaşlar. on ikide de benzer şekilde unutmuşum herhalde. on bir şöyle, açık ihale usulü ve belli istekler arasında ihale usulünün temel usul olması ilkesi. Aslında bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Yani burada on bir, on iki, on üç, on sekiz, yirmi, kırk tane yazabilirsiniz. Önemli değil. Yani ka- kanunun her yerinden bir ilke seçebilirsiniz. Anlatabildim mi? Bu da öyle bir ilke aslında. Yani bu bir kural aslında. Bu kuralı bir ilke olarak koyuyoruz biz. Açık ihale usulü ve belli istekler arasında ihale usulü temel usullerdir. İki tane temel usul var. Zaten buradan sonuç elde edilemezse pazarlığa geçiliyor. Aşağıda konuşacağız birazdan.
Bu ikisi arasında da en temeli açık ihale. Yani ikisi de asıl ama hangisi daha asıl derse açık ihale en aslı. En temel usul aslında. Açık ihaleden istisna edilmiş bir iş yok. Her iş açık ihale usulüyle görülebilir. O yüzden en temel usul. Yani tamam, belli istekler arasında ihale usulünde güçleri idare tarafından önceden belirlenmiş yeterlilik şartları yerinde olanlar çağrılıyor. Ama orada yeterlilik şartlarını sağlama durumu bile aslında işe özgü. Fakat açık ihale usulünü her iş için yapabiliyorsunuz. O yüzden hani ikisi arasında gene bir asıllık, istisnalık durumu yapsak açık ihale daha asıl bir usul oluyor. Onu söylemeye çalışıyor. Bu güzel bir soru olur. Farklı farklı. Hem kendi içerisinde hem de ikisinin birlikte olduğu bir soru tipi görebilirsiniz. Ona dikkat edin. Tamam. Ee, bizim bu sayfamızda kaymakamlık e, şeyi var. Kampı var. O dört yüz elli soruluk bölümde ihale ile ilgili çok, çok soru çözdüm. Mesela onlardan bir tanesi bu iki soru tipini de ikisini de içerisine koydum görmeniz açısından. Çünkü o sınavda yakın olduğu için söylüyorum. Yani bu dersin çekim, çekiminin olduğu ve yükleme yapıldığı tarihte bu sınav bizim için bir aylık bir süreç kalan bir sınav. O yüzden de bunu telaffuz ettim. Ee, sınav geçmiş olsa bile oraya ulaşabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Gelelim on ikiye. Kamu İhale Kanunu'nda yer alan on ikinci ilke kaynakların verimli kullanılması ilkesi. Şimdi ne diyor bu? Yapılacak iş doğrudan idari nitelikte e, öz kamu hizmetine dayalı bir iş değildir. Değil mi? Yani sonuç olarak öz kamu hizmeti değil. Evet, kamu hizmetidir dolaylı olarak ama öz bir kamu hizmeti değildir. Tam anlamıyla idari nitelikte değil. Zaten o yüzden özel hukuk sözleşmesidir. Doğru mu? Evet. Böyle olmadığı için de idare daha çok kendi yapılanması ve ihtiyaçlarını tamamlıyor görünebilir. Yani idare aslında burada daha çok kendine yönelik harcamalar yapıyor. Tamam. Ancak idare organının varlık sebebi kamu yararını gerçekleştirmek olduğundan ister ihale usulüyle kendisine ek hizmet binası yaptırsın, isterse de bir idari işlem olarak yol yapsın. Harcamalar halkın vergi ve benzeri katkılarıyla sağlandığından, yani sonuçta o kaynakları biz ürettiğimizden, biz verdiğimizden o parayı, kaynaklar her halükarda etkin ve verimli kullanılmalı. Yani şöyle bir şey olmaz. İdari sözleşmelerde kaynaklar tamamen halktan, o zaman ana hizmet, ana esas e, halka hizmet. O zaman biz burada kaynakları etkin kullanalım ama ihale sözleşmeleri bir özel hukuk sözleşmesi, biz burada kendimizle ilgili işler yapıyoruz, kafamıza göre harcarız. Hayır efendim, o sizin cebinizden çıkmadığı için yine kafanızdan harcayamıyorsunuz. Yani bu bir özel hukuk sözleşmesi olsa bile kaynakların verimli kullanılması ana esaslarımızdan biridir sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Güzel. Tamam. on ikinci ilkemiz de aynen bu şekilde karşımızda. Şimdi ilkelerimizi hepsini konuşmuş olduk aslında. Fakat ilkeler bittikten sonra, yani kamu ihale ilkeleri bittikten sonra devlet ihale kanununda yer alan ilkelerle ilgili bir bölüm var. Burayı da konuştuktan sonra ilke bölümünü ya da ilke derslerimizi burada tamamlamış olacağız sevgili arkadaşlar. Siz bu ilke derslerine çalışacaksınız. Ondan sonra süreçlere geçeceğiz. Yani ihale usul ve süreçlerine geçeceğiz. Devlet ihale kanununda yer alan ilkeler neler? Hadi bunlara bakalım. Sonra genel bir ilkelerle konuşarak dersimizi kapatmış olalım. Şimdi aleniyet var. Neydi aleniyet, saydamlık? Saydamlık yani aleniyet olarak geçiyor burada. Kamu ihale kanunu aleniyet say. Ortak bir ilke mi? Evet, ortak. Aleniyet ilkesi ortak bir ilke mesela. Bunları da sorabilir. Aşağıdaki ilkelerden hangisi ortak ilkelerdendir? Farkındaysanız rekabet. Bak yine ortak ilkelerden bir tanesi rekabet. Gizlilik. Gizlilik burada da var. En uygun bedel var. Dört temel ilke var burada. En uygun bedel. Başka da var ama şu ikisine dikkat edin. Aleniyet, açıklık, herkese açık olması, değil mi? Rekabet, herkesin teklif verebilmesine uygun olması, istisnalar olabiliyor.
Gizlilik ihale sürecinde eğer zarf gibi usullerle veya gizli kapalı, mesela kapalı teklif usulü var devlet ihale kanununda. O zaman gizlilik burada ana usullerden bir tanesi ya da ana ilkelerden bir tanesi oluyor. Ve en uygun bedel, çünkü burada gelir getiren bir iş olduğu için en uygun bedel esaslı bakacağız. Kamu ihale kanununda harcama gerektiren işler olduğu için ekonomik açıdan bizim için en avantajlı teklife bakacağız. Yani aralarındaki fark bu. Burada en uygun bedel, orada ekonomik açıdan en avantajlı teklif ilkesi de diyebilirsiniz mesela. Güzel. Burayı değerlendirdik. Şimdi arsası temin edilmemiş, mülkiyet ve kamulaştır, kamulaştırma işlemleri tamamlanmamış olan, gerekli olduğu halde imar durumu, tip yapılarda tatbikat, diğerlerinde avan projeleri ve bunlara dayalı keşifleri bulunmayan yapım işlerinde ihaleye çıkılmaz. Şimdi yani diyor ki Devlet İhale Kanunu çerçevesindeki yapım işlerinde imar, kamulaştırma ve benzeri ve benzeri taşınmaz usullerine ilişkin yapılması gereken işlemler varsa bunları yapmadan ne yapamıyorsunuz? Yapım işleri oluyor bunlar. İhaleye çıkamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tamam. Çünkü Devlet İhale Kanunu da alım, satım, kiralama, bakım, onarım, e, trampa gibi mülkiyetten gayri aynı hak tesisi gibi ekstra işler var. O gayri aynı hak tesisi üzerinden yine yapım işleri olabilir. Bunu alabiliyorsunuz. İhale konusunu oluşturan işler kısımlara bölünemez ancak istekli çıkmadığı takdirde alım şekillerini değiştirecek mahiyette olmamak üzere önemli işlerin kısımlara ayrılması mümkündür. Burada da kuralımız aslında kısımlara bölünmemesi ama önemli durumlarda, önemli hallerde yine kısımlara bölünme esasını kabul edebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, Devlet İhale Kanunu ilkeleri çok fazla karşınıza getirilmez. Siz burada ana olarak kamu ihale kanunu ilkelerine odaklanacaksınız. on iki temel ilkede ne söylediysek o ilke çerçevesinde ele alacaksınız. Olur mu? Tamam. İsterseniz son kez on iki ilkenin temel usullerini bir daha bir kısaca tekrarlayalım. Ondan sonra dersimizi kapatalım. Evet, şuradan başlamıştık aslında. Eski dersimizde döndüm direkt. Bir, aleniyet ve saydamlık vardı. Herkese açıklık. Toparlıyorum, bitireceğiz. İki, serbest rekabet vardı. Serbest rekabette neydi arkadaşlar? Herkes gelip teklif verebilmeli. E tabii ki de istisnaları var. Geç. Üçe geldiğimiz zaman şunları eşik değerleri geçiyorum artık. Onları çok uzun konuştuk. Üç, eşit muamele ilkesi. Herkese eşit davranmak. Hem ihale sürecinde hem de en başında. Hem teklif aşamasında değerlendirirken hem de en başta. Gizlilik ilkesi ihalenin tamamen gizli yürütülmesi anlamına gelmiyordu, hatırlayın bunu. Eğer işin kendisi gizliliği gerektirirse zarf usulünde olduğu gibi elbette ki bir teklifi diğerine açıklamamak ama Cumhurbaşkanı kararıyla ihale topyekün gizli yürütülebiliyordu. Cumhurbaşkanı'na istisna getirilmişti. Bir bağlantı olmadığı sürece işleri ayrı ihale etmek, ihale etmek zorunluluğu ilkesi çok çıkmıştı bu sınavlarda. Dikkat etmek gerekiyordu. Altıncı ilkeye geldiğimiz zaman eşik değerlerin altında kalmak için usul saptırmasına girerek işleri kısımlara bölmek doğru değildi. Kamu yararını zedeliyordu bu durum. Yedinci ilkemiz kamuoyu denetimi ilkesiydi. Vatandaş istediği zaman ihale süreciyle ilgili gidip yerinde bilgi alabilirdi. Yerinde kelimesini tırnak içinde söylüyorum. Sekizinci ilkemiz güvenilirlik ilkesiydi. Fesat karıştırmanın önüne geçmek gerekiyordu, hatırlayınız. Dolayısıyla baskıların da önüne geçmek gerekirdi. Günümüzde artık idare bu konuda daha kontrollü davrandığı için işler bir ilke olduğunu da söylemiştik. dokuz numaralı ilkeye geldiğimiz zaman her şeyin başlangıcıydı. Özellikle kamu ihale usulü açısından. Ödenek olmayan iş için ihaleye çıkılmaz. Her şeyin başlangıcı diyoruz buna biz, unutmayınız. onuncu ilkemiz ÇED olumlu raporu. Her işte olmuyordu yapım işlerinde. Çevredeki etkiyi değerlendirmek için çıkarılması gereken bir rapordu bu ve idarenin yükümlülüğü olan bir rapordu.
on birinci ilkemiz açık ihale ve belli istekler arasında ihalenin temel usul olarak kabul edildiğini unutmayınız demiştik. Bunlar arasından da açık ihalenin daha esas olduğunu söylemiştik. Ve son ilkemizin de kaynakları verimli kullan. Bu bir özel hukuk sözleşmesi olsa da sen yine de nihai olarak vatandaşa, halka hizmet esasıyla yaptığın için ve senin gelirlerin halkın e, cebinden ve bütçesinden sağlandığı için buna uygun davranmak zorundaydın. Peki ilkeler dersimizi burada bitirdik. Kanal sizde. Beğeni, abonelik ve diğer desteklerle bekliyorum sevgili arkadaşlar sizlerden. Çok iyi gidiyoruz. O yüzden de e, hepinize teşekkür ediyorum. E, pür dikkat dinlemeye ve not almaya devam edin. Notlar katıl bölümünde var. Dilediğinizde oradan yine alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Peki kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşeceğiz. İhalelerden devam ediyoruz. Uzun, etkili ve ayrıntılı bir ders olmasını tercih ettiğim için olabildiğince kapsamlı tutmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.